Şş, inadına düş atak YouTube'u.
İlk elli cc deneyimimizi yaşıyoruz.
Düşse şimdi <laughs> yok. Düşmedi. Ciddi bu.
Tam bir yıl önce şu şekil zehri alıyoruz.
Ha burada bir kaydır, bir duman at bakalım. Manyaktır ha vurur bizi. Tamam oğlum tamam. Şş.
Videodan üç ay sonra üç arkadaş elli cc motor alıyor.
Bu video çekiyorum ha. Hadi şey çek video, kiliseden yükselen ezan sesi.
Yokuş aşağı iken.
Videodan dört ay sonrası, dört adet elli cc tutkunu oluyoruz. Yamaha gruba dahil olunca elli cc'ler tek tek satılıyor.
O Saltunan neresi? Nereden bağlanıyor?
Vallahi sanırım beyaz suyun girişinde dedi.
elli cc adamı motorcu yapar böyle. Gelecek yıl altı yüz cc'lerle görüşmek üzere.